Hatay, Maraş, Malatya ağlar, Türkiye'nin dört yanında yaş var, çığlıklar bak yine canımı yakar, beton altında kalmış onca can, bir zelzele koptu bak işte yıkıldı evler, onca ümitler kim kime küsmüş kim kime kardeş, yarını göremedi içimde bir dert. Enkazda kaldı bedenler, kimi ağlar kimi kızım yavrum der, göçük altında yükselen sesler, yüreğim yanıyor Türkiyem ses ver. Kayseri, Urfa, Tunceli, Adana dinle yüreğim sızlıyor, kaldı bedenler kefen istiyor, bak cansız bedenler, yer yarıldı ve çöktü hayaller, bir babanın gözyaşı hiç durmaz, kızım yavrum evladım der, ağlar ve yetim kaldı onca çocuklar. Bak yürekler yanıyor, ağlama yavrum evladım derler.
Depremin yıktığı illerden biri olan Hatay'da çocukları enkaz altında kalan o babanın cebimde bisküvi var, yiyemiyorum, çocuklarıma verecektim sözleri hepimizin yüreğini dağladı.
Bisküvi var, yiyemiyorum. Dünden beri yiyemiyorum. Çocuklarıma verecektim. Bisküvi çocuklarınıza mı? Herkes çocuklarım.
Ufacık bisküvi bir milletin boğazına takıldı kaldı. Üstelik yemeden.
Sabaha karşı bak titredi her yer, kimi uyandı kimi öldü depremden de ayrı yandan yükseldi sesler, Rabbim insaf et bu nasıl zelzele, dört düşman birlik oldu ve dünya ağlıyor, yıkıldı Türkiye. Azerbaycan kardeş bir ülke, sağ olun dostlar var olun size, yaramız derin enkazda bedenler soyuldu her yer, fırsat bildiler kardeş bildiğimiz hainler sırttan vurdu kapı köpekler. Mucize doğdu enkazda kerem, Rabbim büyüksün umut ver bizlere. Yıkıldı ülkem perişan erkek Müslüman ülke yıkıldı her yer. Felaket bunlar cansız bedenler, öldü hayatlar biten ümitler, kefensiz kaldı bak onca bedenler, yüreğim yanıyor Türkiye'm ses ver. On il soğuma üşümesin onlar, genci yaşlısı seferber orada, yürekler dayanmaz bir de sen vurma, Rabbim yardım et melekler orada, Türkiye'm ses ver artık üşümesin ülkemde.